Evet arkadaşlar, hepinize güzel hafta sonları diliyorum. Bugün e, Çorum Otopazarı'ndayız. Sizle de Çorum Otopazarı'ndaki araçlara bir bakacağız, inceleyeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Abone izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Siz abone olacaksınız, ben para kazanacağım. Ben para kazanacağım, daha çok video izleyeceksiniz. Daha çok kendimizi kaliteli bir şekilde e, aletler alıp sizlerle paylaşacağız. Şimdi arkamızda Çorum Otopazarı var. Bir gidelim bakalım neler var neler yok. Araçlarımız ne kadar. Hadi gel bakalım abi. Kameramanım bu arada abi. Bugün onu tuttum. <laughs> Günlük birini tutuyorum. Yoldan çeviriyorum. Gel diyor. <laughs> Evet, otopazarının dışında da gördüğünüz gibi araçları satıyorlar. Satmaya çalışıyorlar. Ee, biz de aracımızı oraya bir yere çektik. Şuradan geçecek yani. Çorum Otopazarı e, cumartesi günü kuruluyor arkadaşlar. Hemen karşısı Çorum Galericiler sitesi. E, traktör, araba. Bir dedik traktörü çektik, bir de dedik arabayı çekelim bakalım. Ne durumda, piyasa nasıl? on binlik araba yirmi bin mi? Biz bu aralar şeyden araba alıyoruz. Çekme belgeli, hurda belgeli. <laughs> En ucuz o. Ay yavrum vay, köfteciler, möfteciler.
Lütfen dikkat.
Aleykümselam.
Alt sıra park yapmış araç sahipleri. Araçlarınızı otoparka çekiniz.
Şimdi, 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 şimdi alayım, şimdi alayım.
Aksi takdirde plakalara ceza işlem uygulanacaktır.
Abi bayağı kalabalık.
Otopazarı alt yoluna park yapmış araç sahipleri.
Vurayım mı burada baba?
Araçlarınızı otoparka çekiniz.
Bırak abi.
Aksi takdirde plakalara ceza işlem uygulanacaktır.
Evet arkadaşlar. Öldüreyim mi? Evet arkadaşlar. Şimdi araçlara bir bakalım, inceleyelim. Çorum doksan, Toros doksan bir. Şuradan bakalım. Hadi abi. İstersen ben çekeyim. Arkadaşlar bundan sonrasını e, tek tek inceleyerek beğendiğimiz araçları bir inceleyelim, içini dışını. Kamerayı ben de devralıyorum. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Hadi gidelim gel. Bu da bir Broadway var, sıfır beş dokuz seksen dokuzdur abi. Hangisi? Selamünaleyküm, hayırlı satışlarınız olsun. O kadar da iyi değil ne bu? Burada bir tane konfor paket. Ee... <coughs> Jetta mı bu?
Hasan.
Passat mı dayım? Kaç binde dayı?
iki yüz otuz birde.
iki yüz otuz binde. İçine bakabilir miyim?
Yedek orta, kitap diye her şey var.
Ağır bakımı komple yapılı. Yapıldığında da evraklar var elimde.
Lastikleri de nasılsa kışlık herhalde.
Kışlık evet.
Ne diyorsun dayı buna?
Buna altmış yedi diyorum. yüz altmış yedi.
altmış yedi deyince zaten beni bir şaşırttıydın ya. <laughs> Ters köşe yaptın. yüz altmış yedi.
Evet. Yani alıcıysa bir şeyler yaparız yine. Ha, aracım ben ev alıyorum diye satıyorum. Ben galerici değilim ben.
Daha düşük bir araç versek, üstüne para versek.
Ev alacağım ben.
Araba almayacak mı?
Yok.
Niye araba <laughs> satıyorsun da ev alıyorsun dayı mı? <laughs> Etmeyelim.
Ya şimdi öyle ihtiya- icap ediyor onun için.
Doğru abi.
Ha, aracın herhangi bir şeyi yok yani. Araç
Güzel maşallah.
komple ağır bak.
Kazası boya, kazası.
Bir tane değişen var, iki parça boya var. Değişen şu çamurluk.
Değişen nere? Değişen çamurluk.
Ha, hasar şey orada bak.
Anladım, anladım abi. Abi hayırlı satışların olsun inşallah.
Sağ ol.
Evi de alın. Güzel güzel içinde oturmayı nasip etsin öyle. yüz altmış yedi lira arkadaşlar. Ee, Peugeot var. Peugeot'a bakalım. yüz on sekiz bin diyor. Full artı full. Takas olur yazmış arkadaşlar da. Buna neyle takas edecek? Buna motosiklet. <laughs> Şöyle bir bakalım. Biliyorsunuz benim aracım da iki yüz altı. üç yüz yediyi.
İçinde çek, sıkıntı yok.
Çekeyim abi, çekeyim. Selamünaleyküm, hayırlı satışların olsun. Evet arkadaşlar, çiçek gibi bir araç daha.
Hatasız araba abi. Çek beni de çek.
Abi kaç binde bu?
iki yüz yetmiş bin lira.
iki yüz yetmiş binde.
Evet.
Şöyle bir dolanayım aracın etrafında.
Dolan dolan arkayı, bagajı, neyi, arka koltuğu hepsini çek.
Arkadaşlar içinde bir tane daha double tape var. Kilometresi biraz fazlaymış ama içi temiz görünüyor. Sunroof'u var. Güzel bir araç. Güzel de işte fiyat olarak abi ne diyor? Abi bunun fiyatı ne dedin?
Dayı bir saniye. Abi yüz on sekiz bin yazdım.
yüz on sekiz bin lira. Yani yüz ona verirsin öyle mi?
Yok abi. Çünkü belgeler kağıtta yüz ona olmaz. Çünkü belgeler kağıtlar falan içinde her şeyini, ah tüm ağır bakımlarını yaptırdım.
Abim inşallah hayırlı satışların olur.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Görüşürüz. Bir tane Fluence var arkadaşlar. Fluence da güzelmiş ha. Cidden güzelmiş. Peugeot yaramaz ya. Peugeot kötü. Hoşuma gitmedi yani. Peugeot elektronik sıkıntılar olan bir araç. Polo var. Çek Polo'yu diye. Çek. iki bin on iki. Hatasız yazmış. Bakalım arkadaşlar. Cidden hatasız mı? Kapılarını da kilitlemiş.
Şu piyasada alınacak araçlar. Toros soralım ya arkadaşlar. Böyle çap falan çekmiş. doksan iki hatası değişensiz. Ne kadar kardeşim araba?
elli sekiz abi.
elli sekiz. Hay maşallah.
Değişensiz parça boya.
Değişensiz parça boyalı. elli sekiz bin lira. Kilometresini ne yapacaksın? İstese bir milyon da olsun.
Kaç istiyorsan, kaç istiyorsan o ayarlıyor.
doksan dokuz. <laughs> Değil mi abi?
yüz bin, yüz bin bile demiyor zaten.
<laughs> Yani kilometrenin bir önemi yok.
Dün ekspere soktuğumda bana güldüler. Dediler ki ekspere soktuğumda bana güldüler.
Ne abi?
Dediler ki ne yapıyorsun sen dediler ya. Niye dedim? Eksperde dedi şey dedi. Toroslar dedi ekspere girer mi dedi. Ben dedim hiç gereği yok ya, para veriyorum ben dedim, girdim.
<laughs> Abi. Abi hayırlı satışların olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah satarsın. Biraz fazla değil mi abi?
Normal normal.
Normal mi diyorsun?
Şu anda normal.
Sen bunu elli beşe vereceksin herhalde.
Gibi.
İnşallah abi.
Hayırlısı olsun.
Görüşürüz abi. Bay bay. elli sekiz milyar Toros olduktan sonra diğer <laughs> arabaları hiç sormasak mı? Ben vazgeçtim video çekmekten. Burada bir Broadway pazarlığı var. Bakalım. Feyber mi Broadway mi? Bir arkasından inceleyelim. Renault dokuz arkadaşlar. Güzel. Boyası falan yerinde. Bunlar pazarlık yapacaklar herhalde.
Bak oğlum bir. Numarasını koy. Bayram. Bir, bir bakıtalım arabayı oğlum. Haydi gel. Gel gel. Bin hadi oğlum. Numarasını niye yaptırdın diye. Bin hadi.
Bizim arkadaşlar bir adam araba aldı.
Sana götür bak oğlum kapısının önüne. He.
Baktın mı bayram? Arkası ne iyi ben bak.
Gel abi bin hadi bir bak bayram.
Kaç para dedin dayı?
Pazarlığımızı yaptık ya.
Yaptınız mı?
Yaptık.
Hayırlı uğurlu olsun. kırk üç mü? Abi hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar doksan iki Broadway kırk üç bin lira. Toroslar elli yedi bin lira. Türkiye ne halde bilemiyorum. Allah araba alana da ev alana da yardım etsin.
Nasıl Broadway? kırk üç milyara.
kırk üç mü ya?
Hmm. <laughs> Bak iyi bir çocuk olup çalışırsan sen de alabilirsin, tamam mı?
Abi ya. Euro
Avrupa'ya bakalım. Avrupa, evet. Selamünaleyküm, kolay gelsin abi. doksan yedi model. Orijinal boyası. Orijinal boyası değil mi dayı?
Vardı boyası da kazası büyük bir kazası yok kardeş.
Çiçek paket. Yani. Bu devirde iş görür. Dayım ne diyorsun buna?
altmış beş diyor kardeş.
altmış beş diyor.
Klimalı modeli. Muayenesi de yeni yapıldı.
Kaç para indirim oluyor bunlarda?
E sen de biter.
<laughs> Abi bana dersen elli kağıt verin, sen de beni buradan döven, ondan sonra <laughs> karşı hastaneye kaldırırlar.
E ben de derim. Ben de derim ki pazarlık yok derim o zaman.
<laughs> Abi hayırlı satışların olsun. Fiorino'yu soralım ya abi. Güzel bir Fiorino var. Herhalde iki bin on dört on beş model. İçine bakalım. Ha bunların içi de çok sade, boş ama yakıt konusundan da şeyden de güzel araç bunlar ya. Sahibi yok herhalde. Sahibi sen misin usta?
Yok abi hoca da benim.
Ne kadar diyor?
Abi bir arayın.
Sen arama, söyle direkt. Ne kadar diyor?
Ben bilmiyorum abi.
Hiç bilmiyor musun?
Sadece burada duruyorum.
Tam dönüşte sorak.
Tamam.
Hadi kolay gelsin. yüz otuz ister. yüz otuz. Tamam. Selamünaleyküm. Hayırlı satışlarınız olsun. Dayı Tofaş'a ne diyorsun?
otuz sekiz buçuk.
otuz sekiz buçuk. Kaç model? doksan üç Şahin.
Çalışsın bu araba alırız da.
otuz sekiz buçuk. Hayırlı satışlarınız olsun. Arkadaşlar iki bin altı bir tane Octavia var yanımızda. İçine bakalım. İçi de temiz. Fiyatını yazmamış ama buna da iki yüz milyar ister. Gel sana bir Broadway alalım. He?
Tabii ya.
Hacım nasılsın?
İyi şükür.
Alıyor mu satıyor mu?
Öyle bir hangi piyasaya?
Bir bakıyorsun. Sadece bakıyor zaten. Alamıyor da satamıyor da. Şurada herhalde bir pazarlık var. Bir bakalım.
Arkadaşlar Opel Vectra. Astra'ymış. Özür dilerim. Astra. Herhalde iki bin iki bin bir'dir. Hay hayırlı satışlarınız olsun. Ne diyorsunuz arabaya?
doksan sekiz buçuk diyor.
doksan sekiz buçuk. Hayırlı satışlarınız olsun. Bunda güzel bir polo var arkadaşlar. İçine bakabiliyoruz mu kardeş? İç. İçini de çok güzel yapmış. Ufak bir double tape. Çok güzel bir araçla karşı karşıyayız.
yüz altmış bin orijinal.
Orijinal yüz altmış binde. Değişen boya.
dört, dört parça boya, bir tane sök tak.
Dört parça boya, bir tane sök tak. Orijinal sayacağız ya bunu.
Hı?
Ne orijinal sayılır yani. Çok da bir şey yok.
Yani.
Ne kadar fiyatı?
Bana seksen beş diyoruz abi.
seksen beş milyar.
Hı hı.
Hayırlı satışların olsun kardeşim. Görüşürüz. Arkadaşlar Tofaşlar otuz beş milyar. iki bin Pololar seksen beş milyar. Çorum Otopazarı'nda alan satan bir tane gördüm daha. Geri kalan hep bakılık. bir altı Multijet Premium çok iyi yazmış. seksen bir bin kilometre hatası boyasız. İşte bana bu yarar. Yani alıcı, alacak olsam bu aracı alırım. Bakalım. Çiçek paket. Cidden çiçek paket. İçine bakalım. İçi de çok temiz, ferah, geniş. Tam aile arabası. Ya bu böyle araçlar benim araçlarım aslında. Çok güzel ufak bir ekranımız var. Şu araba senin.
Evet.
Ne istiyorsun?
iki yüz otuz.
iki yüz otuz. Maşallah ya. En güzel araba yani karşılaştığım şu an. Gezdiğimizde.
Temiz arabanın da kıymetini bilmiyorlar.
Evet. Yani güzel para, güzel mal.
Eyvallah sağ olasın.
Hayırlı satışların olsun.
Eyvallah sağ olasın.
Abi Toyota'yı soralım. Bir tane Toyota var.
Millet satma dedi. Bir on on beş gün satma ha dedi millet.
Yani ben bir iki hafta daha düşün
yüz altmış beş lira.
Yani fiyat ucuz
Biz olsun diye konuştuk.
Toyota Corolla.
güzel yani.
Bu da bu, bu, bu da çıkar fiyatı, o da çıkar. Değişen bir şey olmaz.
Sıkıntı yok. Biz de üfürmedik dedik canım.
Şu anki fiyatı yüz altmış beş zaten anladın mı?
Bak kardeşim bak. Ee, hepimiz, hepimiz Müslümanız.
Terra'nın pulusu bu.
Sen ne dedin?
Şey, sol dört cam otomatik falan hep bunların da var.
seksenden bir şey.
Solda da aynı öyle.
Evet, Terra'lar normalde iki cam otomatik, bu dört cam otomatik.
Sadece dilinin kırılması değil. Çevirmez.
Bu Terra'nın full herhalde.
Evet.
Solla o farkı var.
Full, full değil mi?
Pulusu.
He.
Ya iki bin altı model bu araba. iki bin dördüne, iki bin üçüne, iki bin ikiyle bunu kıyaslama yani.
Ne kadar diyorsun abi? yüz on. yüz on bin. Bu on altı var mı?
Ha, o demiyor da ben deyim bari. Ben yapıcı olayım.
Tamam. Pazarlığa bak.
Yok arkadaş, arabayı götürün gösterin. Ondan sonra biri bir şey deyiverir, bir şey oluverir.
Diyecek bir şey yok oğlum, sen daha ne
Bir şey yok.
Ya şimdi
düşüyorsun?
Ben düşemem yani, ben düşemem abi.
fiyatını bak fiyatını koyak ki adını koymadan git gel, sen de yorulma, biz de yorulmayalım.
Yok abi.
Çölboğlu'nun hakkı da iyi dedi.
İsim ne senin?
Ben on on beş gün daha bekleyeyim.
İsim ne senin?
Çölboğlu'nun hakkı da iyi dediler orada.
Bak. <laughs>
Bakma, ben bileydim pazarlık parası koydum yani. Orada biz bitirdik diye dedim.
Ya dedik ki sen seksen bir şeyler daha yaparız dedin yani. Neyse o. Sen neydi?
Sıkıntı yok.
İyi demiş, iyi demiş. Vallahi iyi demiş.
Yani şimdi siz benim dalıma çöküyorsunuz yani.
Yani hiç yapmayın.
Ben iyi dediğim halde ben oluruna konuştum.
Daha bir şey daha değil. Daha değil. Bak bu adam bak belli bir parası var. Asgari ücretine çalışıyor.
Oluruna konuştum yani.
Dur sen dur.
Oluruna konuştum. Yok abi, yok yok yok. Yok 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 yok. Evet evet. Yok abi.
Ya aranızda bir şey yok.
İyi verdim. İyi verdim ben. Ya ben seninkini zaten binici parasını aldım. Kurban oldum. Vallahi binici parasını aldım. Yani götüreceğim adam şurada macun var diyecek. Burada macun var. Bunu satarım. Uğraştım. İki aşağı verir, bunu satarım. Yok abi.
Ne istiyor abi?
Vallahi ne istiyor işte, bir arabası var, ondan takasa girecek.
O da büyük olmaz abi.
Bilmiyorum, üstte seksen ver dedi. Anlaşamıyorlar.
Takasa verecek araba ne?
Toyota. O da doksan altı mı doksan dört mü öyle bir şey araba.
O da Toyota. Sağ ol abi. Görüşürüz, kolay gelsin. Arkadaşlar Toyota efsane kasayla üstüne takas seksen milyar istiyor. Ee, Genel olarak çok araç, çok insan ama alan satan çok az. Fiyatlar çok yüksek arkadaşlar. Ben hiç bu kadar beklemiyordum, bu kadar tahmin etmiyordum. Bayağıdır otopazarına da gelmedik. Covid nedeniyle, şu nedeniyle, bu nedeniyle insanlar hep zaten sahibinden vesaire yüksek geliyordu yani. Daha çok baktığın zaman sahibinden de falan ilanlar çok yüksekti ama buranda bu kadar yüksek olacağını beklemiyordum. Fiyatlar çok yüksek, aşırı yüksek. Toroslar elli yedi milyar, Broadway'ler kırk beş milyar, işte ne bileyim Tofaşlar kırk milyar. Orta seviye insanlara bineceği araçlar çok yüksek fiyatlarda. Bu durum nasıl gidecek böyle bilemiyorum. Böyle güzel bir Tofaş varmış. Boyası güzel, temiz. Kapak takmış. Tekerleri fazla bir şey yok. Tekerler kalmamış altında. İçi koltukları falan güzel. Tavanı güzel. İndaş double tape takmışlar. Mumu çakma direksiyon takmışlar. Herhalde kaç model? seksen dokuz doksan model arası bir Tofaş. Sahibi burada yok. Şurası kırılmış. Ama en az buna da yine arkada panzilotları sökmüşler. Ee, panzilot yok. Yine buna en azından kırk kırk beş lira para ister. Usta ne kadar diyorsun araca?
kırk üç lira.
kırk üç lira diyorsun. Zaten seni bulamadım, ben de tahmini öyle diyordum.
Değişen yok.
Kaç model?
doksan dört.
doksan dört model. İç falan çok temiz. Hayırlı satışların olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Bunun servis bakımlı komple A'dan Z'ye.
Ne olursa olsun iki bin on lira bu para. Çok silince çok para vermem, hiç boşa silme.
Evet, burada yine geniş bir araçla karşı karşıyayız. Bunun tam şeyini bilemiyorum. Toyota ama Toyota'nın neyi? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. on altı plaka. Bir pazarlığı var herhalde.
Bundan aşağı veremem. Yani yok öyle.
Kaçtan aşağı abi?
iki yüzden aşağı olmaz abi.
Kaç model abi?
iki bin altı. Hatasız bir buçuk parça boya var.
Kaç bin kilometrede?
iki yüz sekiz bin lira.
iki yüz sekiz bin lira. Güzel fiyat abi. Yine Tofaşlara, Broadway'lere bakarak. Güzel fiyat. Yani çok da dememişsin.
yedi kişilik.
Ne kadar abi payı?
yüz sekiz.
yüz sekiz milyar. Kaç bunun modeli?
iki bin on bir.
iki bin on bir. iki bin altı. yüz yetmiş binde. İçine double tape var. Ee, yine double ekran koymuşlar. Sistem falan yok. Sade.
Gelin ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
yüz altmış beş lira diyor arkadaşlar. Burada bir simbol var. Simbolün içinde dayılar oturuyor. Kapıyı açmışlar. Motorunu temizletmişler. S R C'yi yeni taktırmış. Tüpülü falan. Güzel bir araç. Boyası güzel. seksen yedi bin T L yazmış. doksan altı Toyota T X I full boyalı. Tavanda boya yok. Burada bir Toyota var. İçi falan güzel.
Orijinal çıkma takmışlar. O da kırmızı bir aracın.
elli beş plaka. Güzel bir araç. Kaç binde abi bu?
üç yüz otuz altı.
yüz altmış mı diyorsun? Kaç diyorsun?
yüz altmış.
Evet. Hayırlı satışların olsun abi.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, Çorum Otopazarı'nı gezdik, dolandık. Ne var ne yok bir şöyle bir baktık. Fiyatlar çok fazla. İnsanlar çok aşırı fiyat istiyor ve alan satan zaten yok. Yoğun bir ilgi var. Güzel bir kalabalık var. E, arabalar hep insanların orta seviye alabileceği arabalar. Lüks arabalar yok. İnşallah diğer videolarda lüks, lüks araba fiyatlarına da bakarız. Bu hafta böyleydi. Hepinize iyi haftalar. Görüşmek üzere.